Başak! Başak! Canım arkadaşım!
Nasıl yaparsın bunu Başak? Nasıl yaparsın ya?
Ah! Hayır! Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Canına mı kıymış? Camdan mı atlamış? Doğruyu söyle bana.
Hangi camdan ya? Ölmüş mü? Öldü mü? Öldü mü?
Ne bileyim ben, bilmiyor musun? Bakmadın mı?
Ya nasıl bakayım Pelin? Camdan aşağı nasıl bakayım?
Ya saçmalamayın, bir durun. Ne penceresi, ne atlaması?
Abi Pelin söyledi şimdi. Oğlum bak eğer bir şey biliyorsanız ve bana söylemiyorsanız vallahi bozuşuruz bak.
Ya Bülent, yok öyle bir şey. Hiçbir şey bilmiyoruz. Öyle bir şey de yok zaten.
Ya ben demedim ya, seni öyle sayıklıyor görünce.
Ya Pelin sayıklıyorum diye bunu mu yakıştırdın?
Ah be kardeşim, onun yakıştırmaları meşhurdur. O yeter ki birini biriyle bir şeyle görsün yeter. O hayal gücü hemen çalışmaya başlar.
Makul ve mantıklı cevaplar alabilirsem hayal gücüne ihtiyaç duymayacağım.
Ya Başak gitmiş, gitmiş.
Nereye gitmiş?
Pelin evi başkasına kiraya vermiş ve gitmiş. Ne bileyim nereye gitmiş ya. Dur. Yine ne var Serkan?
Alo, Bülent abi. Başak abla burada.
Serkan bak şu an çok başka bir adamım. Eğer yine bir yanlışlık varsa içimdeki manyakla tanışabilirsin, haberin olsun.
Adamın Serkan olduğu kadar eminim abi.
Oğlum yine boş cekete bakmıyorsun değil mi?
Vallahi şu an canlı kanlı önümde duruyor.
Kapat. Tut onu orada tut. Koş. Restoranda koş, koş, koş.
Cansucuğum. Ben bu sarı olan şeyden bir tane daha istiyorum.